Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine istenen video ile karşınızdayım. Bu videomuzun konusu kalem kutumda ne var? Bir önceki videolarımı izleyenler bilir, bu kalemim daha yeni geldi ve direkt arkadaşımı göstermek için bu kalemimi kullanacağım. Şimdi içerisinde neler var birlikte bakalım istedim. Bu kalemlik birazcık beni hayal kırıklığına uğrattı. Çünkü ben bunu bir tık daha büyük bekliyordum. Fakat küçük geldi. Videoda çıkarmakta zorlanırsam kusura bakmayın. Ama yine de çok kullanışlı. Bayağı içine kalem alıyor çünkü. Hemen şöyle başlayalım. İlk olarak Faber-Castell'in bu metalik kalemini aldım. Bunu hocalar bize test verdiğinde kontrol ederken tik atmak için kullanıyorum. Sonrasında bir tane kalp şeklinde not kağıdı var yapışkanlı. Sonrasında bir tane böyle arkadaşlarımın hoşuna gidiyor. Minik kalem var. Sonra Maped'in bu iki tane fosforlu işaretleme kalemi var. Edding'in tahta kalemi var. Bir anda adını unuttum. Benim resimde de kullandığım, normal okul hayatımda kullandığım silgim var. Bu resim yaparken bir yerlere silerken çok işime yarıyor. Şu kısmı ince olduğu için bayağı küçük yerleri bile kolayca silebiliyorum. Bir tane şöyle süslü tükenmez kalem var. İğne uçlu. Bunu da öğretmenlerime ya da yazı yazarken kullanıyorum. Öğretmenlerime veriyorum ya da. Sonra okula canım sıkılırsa resim çizmek için resim kalemi alıyorum genellikle. Faber-Castell'in cam şeklinde şeffaf uçlu kalemi 07. En sevdiğim uçlu kalem diyebilirim. Çok hoşuma gidiyor. Servball 05 var. Bu da çok hoş. Burasında silgi var hatta. Bu da resim çizerken çok kullanışlı oluyor benim için. 05 kalemleri resim çizerken kullanıyorum. 05 bir uç var Faber-Castell'in. Evet, bir tane 05 Faber-Castell'in ucu var. Bu uç çok hoşuma gidiyor. Sonrasında Stabilo Swing Cool'un 2020 renklerinden bu fıstık yeşili var. Bu kalemi de çok seviyorum. Sonrasında hemen şöyle çıkartayım.
Artline'ın fineliner kalemleri var. Bu kalemler de gerçekten çok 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 güzel. Çok tavsiye ediyorum. Çok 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 tavsiye ediyorum hatta. Böyle masamdan farklı bir yerdeyim. Böyle daha geniş, farklı ortamlarda çekmeye karar verdim. İşte odamız olana kadar. Öyle. Bu da Korres'in uçlu kalemlerim biterse kullanmak için yanıma aldım kurşun kalem. Çok kurşun kalem kullanmıyorum fakat bazen hani yazı yazarken uçlu kalemlerimin ucu bitiyor. Uç koymaya üşeniyorum tabii ki de. Yazıdan da geri kalmak istemediğimde direkt kalemle alıp bununla yazıyorum. Ve yazının kalınlığı değişiyor. Sonra Faber-Castell'in siyah ve mavi tükenmez kalemleri var. Bunu yazı yazarken kullanıyorum. Bunu da yine aynı şekilde yazı yazarken ve öğretmenlere imza atmaları için veriyorum bu maviyi bazen. Son olarak da Carioca Pastell'lerin keçeli kalemleri var. Bunları da başlık atarken ya da tik atarken bir şeyin altını çizerken falan kullanıyorum. Bunlar çok hoş. Fiyatına göre bayağı kullanışlılar. Şöyle uçlarını merak ediyorsunuz. Göstereyim. Böyle uçları var. Şunu da göstereyim. Böyle. Genellikle ben böyle işaretleme kalemi, keçeli kalem gibi kalemler kullanıyorum. Sıklıkla bunları götürüyorum. Arasında da böyle fineliner, jel kalemler falan götürüyorum. Bugün sizlere kısa bir video çekmek istedim. Yani bir de kar tatiline girmişken böyle sık sık video koymaya çalışacağım. Aynı zamanlarda sınav da geliyor biliyorsunuz. Bu hafta bizim sınavlarımız başlıyor. Gerçekten çok korkuyorum <laughs> sınavlardan. Bir de ikinci dönem son dönem, yani sonra 8. sınıf olacağım. Bayağı çekiniyorum yani 8. sınıf olmaktan. LGS'ye asla girmek istemiyorum. Yani çalışmam gerekiyor tabii ki. Çalışınca her şey oluyor zaten. Şimdi bunları doldurduktan sonra da kapanışımızı yapıp videom bitecek. Burada beni Instagram'dan takip etmeyen, TikTok'tan takip etmeyen arkadaşlarımız varsa oradan da beni takip edebilirler. Bakın görüyorsunuz böyle bir kalem. Mesela bu kalem yine zor sığıyor. Ama dediğim gibi çok kurşun kalem götürmüyorum zaten. Sokmaya çalışıyorum hala. Şöyle. Ben bunu sokmayayım arkadaşlar, girmiyor. Kenara koyayım.
Şöyle bu silgimi hemen koyuyorum. Bu arada bu kalemlikte en beğendiğiniz ürünü yorumlara yazın. Hepsine tek tek bakacağım. Gerçekten gördüğüm yorumlara kalp atmaya çalışıyorum. Göremediklerim kusura bakmayın. Arada kaynıyor. Benim videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoma like atarsanız çok sevinirim. Hepinizi buradan öpüyorum. Görüşmek üzere.